Hak, hukuk, adalet mücadelemizde seksen üç milyon ile kucaklaşıp el ele iktidara yürüyoruz.
Sevgi saygı hep özünde, yalan yanlış yok sözünde, atamızın izinde Kılıçdaroğlu. Samsun'dan Antalya'ya, Edirne'den Ardahan'a, yüreğinde Anadolu Kılıçdaroğlu.
Değerli yol arkadaşlarım, bu kurultay özetlemek gerekirse alçak gönüllü bir uygarlığın inşasına çağrı kurultayıdır. Hep birlikte alçak gönüllü bir uygarlığı inşa edeceğiz. Tarihin bize yüklediği sorumluluk budur. Bu kurultay işsizliği, bu kurultay yoksulluğu, bu kurultay adaletsizliği, bu kurultay liyakatsizliği, bu kurultay kayırmacılığı ve bu kurultay umutsuzluğu nasıl ortadan kaldıracağımızı açıklayan bir kurultaydır. Türkiye, Cumhuriyet tarihinin en ağır buhranını yaşıyor. Bu buhran yönetim buhranıdır. Bu buhran demokrasi buhranıdır. Bu buhran ekonomi buhranıdır. Bu buhran toplumsal ve kişisel sağlığımızı, birliğimizi ve beraberliğimizi derinden dinamitleyen bir buhrandır. Türkiye'nin toplumsal barışı ve huzuru sağlanacaktır. Başta Kürt sorunu olmak üzere tüm toplumsal sorunlarımız demokrasi temelinde ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin öncülüğünde çözülecek. Türkiye'nin tam bağımsızlığı, demokrasisi ve üniter yapısı güçlendirilecektir. Kadın erkek fırsat eşitliği sağlanacak. Kadına yönelik şiddetin önlenmesi öncelikli bir devlet politikası haline getirilecektir. Kamusal alandaki bütün atama ve işlemlerde liyakat sistemi esas alınacak, devlet hizmetlerinin partizanca, çıkar amaçlı yapılmasına engel olunacaktır. Bu anlayışla yola çıktığımızda güreşçiden banka yönetim kurulu üyesi olmayacak. Seçim yasası değişecek, milletin vekilini millet seçecek. Demokrasilerde asıl olan milletin iradesinin olduğu gibi parlamentoya yansımasıdır. Seçim yasası değişikliğiyle cinsiyet kotası getirilecek, kadınların parlamentoda temsili yasal güvence altına alacak, alınacaktır. Kamuda israf ve kayırmacılığı önlemek amacıyla kamu ihale kanunu ivedilikle değiştirilecek, tüm kamu ihalelerinin şeffaf, kamuya açık, kayırmacılıktan uzak bir anlayışla yapılması sağlanacaktır. Adalet yürüyüşünü hiç kimse unutmasın. Adalet yürüyüşünün son gününde Maltepe'de Bu bir son değil, bu bir yeni başlangıçtır demiştim. Bu bir son değil, bu bir yeni başlangıçtır demiştim. Önümüzdeki duvarı yıkacağız demiştim. otuz bir Mart yerel seçimlerinde duvarın arkasına geçtik. O duvarı şimdi dostlarımızla birlikte, bir daha söylüyorum, o duvarı şimdi dostlarımızla birlikte ve milletimizin ferasetiyle parça parça yıkacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik bağımsızlığı tehlike altındadır. Bir daha söylüyorum. Mısır'daki Sağır Sultan da duysun. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomik bağımsızlığı tehlike altındadır. iki bin üç iki bin yirmi. on sekiz yıl. iki bin üç iki bin yirmi. on sekiz yılda harcanan para. Yani bu iktidarların, yani AK Parti iktidarlarının on sekiz yılda harcadıkları para ne kadar? yedi yüz on dört milyar dolar değil. iki trilyon dört yüz milyar dolar. Bir daha söylüyorum. yetmiş dokuz yılda yedi yüz on dört milyar dolar elli yedi hükümet harcadı ama bunlar son on sekiz yılda iki trilyon dört yüz milyar dolar para harcadılar. Cumhuriyet tarihinde hiçbir zaman, hiçbir hükümet döneminde Süleyman Şah Türbesi'nde bayrağı indirip topraklarını terk eden bir hükümetle karşılaşmadı. Bunlar yaptılar. O topraklar da bu ülkenin namusudur. Oradan bayrağı indirip Süleyman Şah Türbesi'ni kaçıranlara asla ve asla vatansever denmez. Onlar vatan hainleridir. Açık ve net söylüyorum, vatan hainleridir. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde hiçbir devlet başkanı, başbakan veya cumhurbaşkanı aldatıldım dememiştir ve aldatılmamıştır. Ama ilk kez on sekiz yıllık iktidarında bir kişi herkes tarafından aldatılmıştır. Sürekli değişen eğitim politikalarıyla Türkiye bilgi çağından koparılmıştır. Acı olan ise budur. Türkiye bilgi çağından koparılmıştır. Daha acı olanı ise geçmişte bizim yerimizde olan Suudi Arabistan, Malezya ve İran üniversitelerinin ürettiği bilgi sayısı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin üniversitelerinin ürettiği bilgi sayısından daha fazla olmuştur. Eğitim politikalarını sabah akşam sürekli değiştirerek kendi çocuklarını denek olarak kullanan dünyadaki tek ülkeyiz. Yeni bir anayasa ile güçlendirilmiş demokratik parlamenter sisteme geçilecektir.
Yeni bir anayasayla, yeni bir anayasayla güçlendirilmiş demokratik parlamenter sisteme geçilecektir. Güçlü demokratik parlamenter sistem için öncelikle geniş bir toplumsal mutabakat sağlanacak, her türlü vesayetten uzak, darbe hukukundan arınmış, gücünü milletten alan yeni bir anayasa yapılacaktır. Cumhurbaşkanının tarafsız olması sağlanacak, partili ve yanlı Cumhurbaşkanlığı uygulamasına son verilecektir. Cumhurbaşkanı, Cumhur'un başkanı olacak, tarafsız olacak, samimi olacak, ahlaklı olacak, dürüst olacak, aldatılmayacak, kandırılmayacak, namus, pür bu toprakların evladı olacak. Yasa tasarı ve teklifleri, yasa tasarı ve teklifleri Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyonlarında görüşülürken ilgili meslek kuruluşları, sivil toplum örgütleri ve uzmanların görüşleri mutlaka alınacak. Zorunlu olarak alınacak. Kaptı kaçtı kanunu olmaz. Bu sorunları değerli arkadaşlarım sizlerle, yani yol arkadaşlarımla çözeceğiz. Bir araya gelerek çözeceğiz. Birlikte mücadele edeceğiz. Hep birlikte yapacağız bunu. İki, dostlarımızla, yani Millet İttifakı'nı oluşturan dostlarımızla birlikte çözeceğiz. Özgürlük isteyen ve özgürlüğünden asla ödün vermeyen gençlerimizle çözeceğiz. Bu sorunu her gün şiddete uğrayan, öldürülen, katledilen, hakları ellerinden alınmak isteyen ama pes etmeyen kadınlarla çözeceğiz. Bu sorunları kalemini satmayan gazetecilerle, aydınlarla, bilim insanlarıyla, sanatçılarla, zeki, çevik ve ahlaklı sporcularla birlikte çözeceğiz. Bu sorunları alın terinin karşılığını alamayan çiftçilerle, işçilerle, emekçilerle çözeceğiz. Önce şunu hiç kimse unutmasın değerli arkadaşlarım. Önümüzdeki ilk seçimlerde dostlarımızla birlikte iktidar olacağız.